Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Sizi şaşırtacak, sizi şok edecek gelişmeler ne? Bu niyetli bir okuma olacak. Bu bir seri arkadaşlar. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yengeçler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle tılsım dokuzlusuyla başladık. Çok güzel bir enerjiyle başladık sevgili yengeçler. Tılsım dokuzlusu maddi manevi kendini huzurlu hissettiğin bir süreci temsil eder. Önümüzdeki dokuz hafta belki de dokuz aylık süreç sizin için oldukça şanslı etkiler alacağınız bir süreç olacak. Kazançlarınız, gelirleriniz beklenmedik bir şekilde hızla artışa geçebilir. Küçük küçük de olsa hiç ummadığınız yerlerden sizi şaşırtacak paralar elde edebilirsiniz. Destekler elde edebilirsiniz. Burada finansal anlamda istikrar sağlayacağınız, birikim yapacağınız, yatırım yapacağınız bir süreç etkisi var. Toprakla ilgili olabilir, evle ilgili olabilir. Böyle e, niyetleriniz varsa bunlarla ilgili oldukça şanslı etkiler alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Joker kartı çok güzel arkadaşlar. Kılıç, gidiyorsunuz sevgili yengeçler. Bolluğa, berekete gidiyorsunuz. Şansa, huzura gidiyorsunuz. Yani tılsım beşlisi enerjisinden artık çıkıyorsunuz. Tılsım onlusu enerjisine geçiyorsunuz. Geçmişe duyduğunuz özlem artık yeniden hayatınıza tezahür ediyor. Özellikle de burada e, son beş ay belki de beş yıllık süreçten bu yana oldukça zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Maddi manevi tabiri caizse dibi gördüm dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. E, artık burada tılsım onlusu diyor ki silkeleneceksiniz. Hiç ummadığınız bir şekilde hayatınızda Bolluk, bereket tezahür edecek. İşleriniz açılacak, yolunuz, bahtınız açılacak. Özellikle de toprak etkili sevgili yengeçler, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Maddi manevi fark etmeksizin hayatınıza köklü bir değişim enerjisi var. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceksiniz arkadaşlar. Yani kaygı, endişe, vesvese yerine huzura, mutluluğa, güvene bırakacak. Bir de yine sizin elementinizden Akrep burcu baskın olmakla beraber Akrep, Yengeç, Balık ve Başak etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bu kişiyle beşli vadelerden bu yana, altılı vadelerden bu yana bir kopukluk enerjisinde olmuş olabilirsiniz. Bu kişiden alacağınız duygusal bir adımla beraber aynı zamanda bir hediye de, bir armağan da alabilirsiniz. Bir kart çekeceğim uyumlanan arkadaşlar için. Evet, kupa ikilisi, yapacağınız karşılıklı bir konuşma enerjisi var arkadaşlar. Sağlıklı bir iletişim kurulacak ve maddi ya da manevi fark etmeksizin kopukluğa sebep olan durum ya da durumlarla ilgili, sorun ya da sorunlarla ilgili dengeyi, uzlaşıyı bulacağınız bir süreç etkisi var. Ve bu kişiden alacağınız adım sizi şaşırtabilir, beklenmedik bir adım enerjisi olabilir. Bir diğer etkisi, uzun bir süredir iş arayışı içerisinde olan sevgili yengeçler. İşbirliği, bir anlaşma, bir sözleşme, bir kontrat enerjisi var burada. Yani kariyer hayatınızla ilgili sıfırdan başlayacağınız bir süreç etkisi var. Şu anda iş arayışı içerisinde de olabilirsiniz. Mevcut bir işiniz vardır ama maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamıyorsunuzdur. Başvurular yapmışsınızdır. Hani geçici olarak tabiri caizse boşta kalmamak adına orada sabretmeye, çalışmaya devam etmiş olabilirsiniz. Burada kariyer hayatınızla ilgili sıfırdan başlayacağınız ve maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız bir iş fırsatı enerjisi var. Kılıç dörtlüsü, değnek kralı, aslan adam. Kendinizde bazı değişimlere gidebilirsiniz. Bakın döngü sizin için değişiyor ve kader çarkı değnek onlusu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki değnek onlusu Satürn tarafından yönetilir. Satürn ise karmanın lordudur, baş öğretmendir. Kader çarkı ve aslan adam üçün çok nadiren yan yana gelen bir karttır. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yani Satürn ve kader çarkı aynı zamanda aslan adam kartının yan yana gelmesi şunu söyler. Kendinizde bazı değişimler yaratacaksınız ve o yaşı, yarattığınız değişimler sizin için kadersel olarak dengeleri değiştirecek değişimler olacak. Kılıç altılısı ve aslan adam kartıyla beraber size hizmet etmeyen ne varsa, alışkanlıklar, tabular, düşünceler, düşünce kalıpları, bağımlılıklar, bunlardan özgürleşeceksiniz. Aynı zamanda aslan adam kartı on iki sayısıdır. on iki sayısı ise numerolojide E, teslimiyet enerjisidir. Yani örnek veriyorum, tamamen örnek. İçinizdeki o sevgi ihtiyacını, tabiri caizse sevgi muhtaçlığını sürekli yanlış ilişkiler kurmayı göze alarak e, doldurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Sürekli toksik insanları, toksik ilişkileri e, hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Burada bunlarla ilgili yaşayacağınız büyük bir farkındalık enerjisi var. Kendi değerlerinizi, değer yargılarınızı, öz değer duygunuzu yeniden şekillendireceksiniz. Onlarla ilgili büyük bir muhakeme, içsel bir muhakeme yapacaksınız ve döngüleri değiştireceksiniz sevgili yengeçler. Burada sizin için kırılma noktası diyor kartlar bizlere. Bakalım. Bir de on sayısı geldi arkadaşlar. Yani kader çarkı on sayısı, tılsım onlusu on sayısı büyük tamamlanmalar olacak hayatınızda. Değnek onlusu on sayısı oldukça baskın geldi. Bakalım. Değnek altılısı, kılıç ası, güneş kartı, değnek ası, kılıç ikilisi, kılıç dokuzlusu, bir kart daha çekelim. Kupa üçlüsü ve Azize kartı. Şimdi bir süredir arkadaş ortamında bazı dedikodular duyuyor olabilirsiniz kendinizle ilgili. Bunlar canınızı sıkıyor olabilir, tadınızı kaçırıyor olabilir ama artık net bir duruş, kararlı bir duruş sergileyeceğiniz bir süreç var. Bir kişiye hesap soracaksınız sevgili yengeçler. Özellikle de kova, terazi, ikizler etkili kişi kişiler olabilir. Bir diğer etkisi güneş kartı, kılıç ası ve değnek altılısıyla beraber iki bin yirmi altı Ağustos ayı dahil olmak üzere Ağustos ayına kadar hayatınızın birçok alanında büyük başarılar elde edeceğiniz, zaferler elde edeceğiniz bir süreç var. Önümüzdeki on dokuz günlük süreç içerisinde özellikle ateş etkili sevgili yengeçler, yani yükseleniniz veya ay burcunuz koç, yay, aslan olabilir. Ateş etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Bir niyetinizle ilgili, bir dileğinizle ilgili takdir edileceksiniz. Büyük bir başarı, büyük bir övgü kazanacaksınız. Yeni kişiler, yeni çevreler, yeni enerjiler hayatınıza akacak. Sizi ruhsal anlamda, enerjisel anlamda besleyecek güzel enerjiler var burada hayatınıza akacak olan ve kılıç asıyla beraber en önemlisi net bir enerjide olacaksınız. Yani maddi ya da manevi fark etmiyor. Sizi ikilemde bırakan, sizi kararsız bırakan durum ya da durumlarla ilgili kararlı olacağınız, net olacağınız, ne istediğinizi net olarak bileceğiniz bir süreç var. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır pozitif anlamda. Olumsuz giden süreçlerin olumluya döneceğinin müjdesini verir. Beklediğiniz haberler, beklediğiniz adımlar, beklediğiniz destekler akacak hayatınıza. Burada e, şunu da söylemek istiyorum sevgili yengeç burçları. Bir e, hızlı akan bir enerji var. Yani maddi ya da manevi fark etmiyor. Hayatınızda duran, durma noktasına gelen, ilerlemeyen durum ya da durumlarla ilgili akacak enerji. Tıkanan durumlar, işler açılacak. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.